Yani peki herhangi bir çalışma yapılacak mı?
Yapılacak diyorlar yani, biz tabii tam manasıyla bilmiyoruz.
Peki ne kadar bir rezervden bu söz konusu?
Yani bir kepçe topraktan bir yani iki o nazarlık altına kaç gram?
Çeyrek altın mı?
Çeyrek altın. Çıktı, ha, çeyrek altın çıktığını söylüyorlar.
Bir kepçe. O kadar yoğun bir yani şey var, rezerv var sizin burada.
Evet, evet.
Peki bu bölgede herhangi bir yerde şey var mı? Altın rezerv bu bölge tek mi yani?
Değil. Buradan küçük oranlara kadar gidiyor.
Yani o şey.
Evet. Altın Damara, Söğüt, Taşmanköy'ü, eski Taşmanköy'ü,
Hı hı.
Söğüt, küçük oranlara kadar.
Bir de arsanız var herhalde değil mi madenin çıktığı yerde?
Var, var.
Ne kadar bir yeriniz var?
İki parça tarlam var.
Evet.
İkisi de biri 13 dönüm, biri 20 dönüm.
Peki ne zaman öğrendiniz siz burada maden olduğunu?
Geçen sene.
Geçen sene öğrendiniz.
Evet.
Peki öğrendikten sonra emlak piyasası arttı mı sizin değerleri, yerlerinizin?
Ben 100 bin lira istiyordum. Adam tuttu 150 bin lira verdi. Ben vermedim.
Evet. Daha da değerleneceğini düşünüyorsunuz.
Ya şimdi çocukların ihtiyacı olur diye satmadım ben. Yani bana da para lazım değil. <laughs>
Yani iki katına mı çıktı, üç katına mı çıktı sizin arsa şeyleri?
Tabii canım, tabii, tabii. 500'e çıkarsa ben satarım.
Yani toplama hepsi.
Tabii. Yok, ikisi beraber değil.
Ama siz evet, tek tarsa.
Tek parça. Tek parça.
Yani köyden başka kişinin arsaları var orada.
Var, var.
Emlakçılar pek çok gelip gidiyor mu sormaya, arsa sormaya orada? O bölgede.
Benim tarlaya 3 tane emlakçı geldi gitti. Ben gösterdim.
Evet.
Üçü de almak istediler ama anlaşamadık.
Anlaşamadık. Yani bu altın rezervinden sonra. Ya büyük bir rezerv mi olduğu söyleniyor burada.
Tabii, tabii. Ya yani eder kepçesinin bir yani bir kepçede bir
Çeyrek altın oldu.
çeyrek altın olduğunu söylüyorlar.
Kaç yıllık bir rezerv olduğu söyleniyor?
20 yıllık.
20 yıllık bir rezerv mi olduğu söyleniyor?
Evet.
Peki bu Bursa'nın tek altın rezervi mi olacak? Madem.
Evet, tek tek.